Merhaba dostlar. Bazı rüyalar bir takım hadiseleri işaret eder. Mesela ben bu dersimizde size birkaç dua başlığından bahsedeceğim. Eğer bu bahsedeceğim birkaç rüyayı gördüyseniz bu rüyalar zenginliğe işaret eder. İnşallah zengin olabilirsin. Maddi veya manevi zenginlik olur, kazancınız bereket olur diye tabir edilen, zenginliğe delalet eden rüyalar nelerdir? İnşallah bu dersimizde size onlardan bahsedeceğim. Birçoklarımızın hep gördüğü, bize de sorduğunuz rüyalar bunlar. Mesela rüyada kardeşlerim kuş görmek. Rüyada kuş görmek, kuşun uçması rüya sahibinin muradına ermesi anlamına gelir. Özellikle arzu ettiği iş hayatı üzerinden başarı basamaklarını adım adım çıkacağına yönelik yorumlanır. Bekar kişiler için karşısına çıkacak hayırlı bir kısmet, mutlu bir evlilik manasında tabir edilir. Hayalini kurduğu ve arzu ettiği pek çok şeyin gerçeğe dönüşeceği yönünde işaret eder. Bu konuda kuşun uçması genel olarak rüya sahibi adına olumlu şekilde ele alınır ve yorumlanır. Aynı zamanda sürpriz ve müjdeli bir gelişme yaşanacağı anlamına gelir. Maddi manevi zenginlik anlamlarına gelir. Mesela rüyanızda deniz gördüyseniz zenginliğe işaret eder. Çünkü bu konuyla alakalı, bu rüyayla ilgili derler ki rüyasında deniz gören kişinin malı mülkü deniz gibi çoğalır. Yapacağı işlere bereket girer. Alimler rüyasında deniz gören kişinin maddi sıkıntılarının kalmayacağına işaret ederler. O kişinin derler serveti gittikçe artar. Bak, serveti artar öyle ki yoksullara yardım edebilecek seviyeye gelir. Ya devlet memuruysa eğer rütbesi artar. Devlet adamı olmak istiyorsa bu amacı yerine gelir. Rüyasında deniz gören kişinin hayalleri gerçek olur.
Etrafında bereket olur. Gittiği yere uğur götürür. Alimler rüyasında deniz gören kişinin hayatının kolaylaşacağını ifade ederler. Kim ki rüyasında deniz görürse emellerine kavuşur. Zamanla kuvveti, gücü kardeşlerim yerine gelir. Rüyada deniz görmek para ve mevki anlamına gelir. Kişinin parasının artacağına, mevki olarak yükseleceğine işaret eder. Rüyasında deniz gören kişinin istekleri gerçekleşmeye başlar. Hayallerine kavuşur. Rüyada deniz görmek kardeşlerim olgunluk çağına işaret eder. Kişinin artık olgunlaştığına, verdiği kararların doğru olacağına işaret eder. Böyle denizi seyrettiğini gören kişinin gönlü güzelleşir. Kısmeti bol olur, kısmeti açılır. Ya bu da işte öyle. Mesela zenginliğe işaret eden bir başka rüya. Rüyada namaz kıldığını görmek. Namazda secdede durduğunu görmek. Secde ettiğini görmek. Bak bu çok iyiye yorumlanır. Çok iyiye işaret. Bir kimse diyor rüyasında kendisini secde ederken görse düşmanına galip gelmeye işaret. Günahların affına işaret. Geleceğinin de maddi olarak iyi olacağına işaret. Günahkar bir kimsenin rüyasında secde ettiğini görmesi efendim günahlarından tevbe edeceğine işaret. İnşallah Rahman tevbe eder ve korkularından kurtulur diye tabir edilir. Alimlerin, tabir alimlerinin, rüya tabiri alimlerinin çoğunluğuna göre rüyada secde ettiğini görmesi korkulardan kurtuluş, günahlardan tevbe edip Cenab-ı Allah'a yöneliş, ömür uzunluğu, tehlikelerden emin olmak gibi olaylara işaret eder. Yine rüyasında secde eden bir kimsenin yolunda doğru düzgün gitmesine, Cenab-ı Allah'ın lütuf ve ihsan buyuracağına, nimetlere erişeceğine, zenginleşeceğine, malının ve kazancının bereketli olacağına işaret eder. Namaz kılmak kardeşler genel olarak günahlardan temizlenmeye, kalbin huzura erişmesine, sözünün eri olmaya, rahmet ve bereket manalarına gelir.
Rüyada namaz kıldığını görmek, sıkıntıdan, üzüntüden kurtulabilmeye, birisiyle küslük durumu mevcud ise barışmaya, parası yokken mal sahibi olabilmeye delalet eder. Parası yokken diyor, bak fakir bir kimse ise Allah'ın izniyle zenginleşir. Düzgün bir insan olur. Sevinç, mutluluk, huzur anlamlarına gelir. Rüyada ilim öğrendiğini görmek, okulda görmek, kendisini kursta görmek, kitap okuduğunu, ilim aldığını görmek. Bu kardeşler rüya onun itibar ve saygınlığının artacağına işaret şeklinde yorumlanır. Cafer-i Sadık Hazretleri dört şekilde yorumluyor. Kadir kıymete ermek, insanlar arasında itibar sahibi olmak, makam ve mertebeye erişmek, adalete ermek, adaletli olmak. Mesela bir alimin elini öptüğünü görse diyor, onun ilminden faydalanmaya işaret eder. Bir alimin kendisine iltifat ettiğini gören, güler yüzle karşıladığını gören kimse yüksek şerefe, rütbeye, mertebeye, zenginliğe erişir. Çünkü alimler ilim erbabıdır. Anladın? Kardeşler, peygamberin yolundan gitmeye de işaret bu anlamıyla. Allahu Teala Celle Celaluhu Celle Şaluhu maddi manevi inşallah bereket versin kazancınıza. Rüyada su görmek, bol rızık, iyi geçim, menfaat. Anladın? Dünya ve ahiret nimeti anlamına gelir. Adalet anlamına gelir. Hazine anlamına gelir. Ganimet anlamına gelir. Allah Allah, su çok bereket. Berrak su, temiz su kardeşler daha da iyi. Daha da iyi. Sıcak su, ılık su da tam zıt. Bilginiz olsun. Onu da paylaşmış olayım. Rüyada eşek görmek de kardeşler iyi rüyalardandır. Bahtının açık olacağına, kazancının bol olacağına, zenginleşeceğine işarettir. Bu rüyalar dediğim gibi zengin olmayı işaret eden birkaç rüyadır. Değerli kardeşlerim, rüyalarınız hayra çıksın. Allah'a emanet olun.